Yıldırım Belediyesi kompost üretim tesisini ilçeye kazandırdı ve bu tesiste pazar atıkları toplanıyor. Doğal süreçler sayesinde hiçbir masraf yapılmadan bu atıklar gübreye dönüşüyor ve toprağa tekrar kazandırılıyor.
Yıldırım'da kurulan semt pazarlarından orada oluşan atıkları toplayıp tesisimize getiriyoruz. Burada önce bir ayrıştırmadan geçiriyoruz. İçerisindeki işte plastik, kağıt, karton ve benzeri yabancı maddeleri ayrıştırıp kompost makinemize atıyoruz ve yirmi dört saat içerisinde de organik gübre elde ediyoruz.
Yıldırım Belediyesi Sıfır Atık ve İklim Değişikliği Müdürlüğü ekiplerinin çalışmaları sonucunda yıl boyunca toplanan iki yüz ton pazar atığı işlendi, altmış ton gübre elde edildi. Elde edilen gübreler ekipler tarafından kooperatifler aracılığıyla çiftçilere ücretsiz olarak dağıtıldı.
Yıldırım sınırları içerisinde bizden talep edilmesi halinde tüm vatandaşlarımıza ücretsiz bir şekilde bu kompost gübreyi dağıtıyoruz. Haftada üç bin beş yüz litre kompost organik gübre elde etmekteyiz. Bu da yaklaşık on ton, e, atığa tekabül etmekte. Yani pazar yerlerinden on ton atığı toplayıp üç bin beş yüz litre organik gübre elde ediyoruz.